Hadi başlıyorum.
Baş, başla.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon öyle bir on.
Bu kimin şapka?
Bilmem. Sen koy şöyle.
Biz masanın altındayız.
Ah. Anam kalçam. Hadi.
Arda abi.
üç, beş, on, bizim takım şampiyon böyle bir on.
Arda abi tırman.
Tırmanayım mı?
Gidemezsin kaldır. Sen sana
Anam düştüm.
Pop pop pop.
Aa. Ah. Şurada bir tane şapka bulduk abla.
Nerede?
Oraya koyduk.
Nereye koydun?
Şeyde. Şu merdivenlerden çıkarken görürsün abla.
Biz orada merdivenlerdeymiş, orada geldi. Evet getiriyor getiriyor. Getir. Aa, teşekkür ederim canım.
Koydum oraya abla.
Sağ ol.
Piu piu piu.
Aa.
Pa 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 pa. Pa pa. Pa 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 pa. Pa pa pa.
Aa. Buraya.
Bilemezsin lan karı. Pa. Piu piu piu.
Kim ateş etti bana ya?
Sana ne pa.
Aa.
Piu piu piu. Benim kolum hala burada.
Aa. Bana ateş eden kim? Zeynep var, sen ateş eder miydin bu oyunda ya? Aa. İstiyorsan gel katıl bize oyuna, gel bir şey de bir şey oynayalım. Gel buraya. Aa. Kim at? Aa. Aa. Kaç tane bomba var burada ya? Bizden istediğin bir şey var mı? Beri var oynayalım. Aa. Hayır, bomba yok. <laughs> Bomba yok tane.
Piu piu piu.
Oh.
Piu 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 piu.
Bir kere kullandım.
Biliyorum sizin evde var.
Ben bir kere havaya sıktım. Zevk olarak.
Ah. Ateş etmek var mı?
Evet. Piu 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 piu. Piu!
Ah.
Böyle cırtlak ses mi lazım yani?
Yerim birazdan geliyorum. Ah. Ben öldüm o zaman.
Kurtarın kendinizi.
Bir dakika tacım sık.
Ha?
Kafamdaki taç sıkıyor.
Taç mı takıyor Arda?
Evet, saçlarım uzun ya. Bisiklet kullanırken önümü göremiyorum. Kaza yaparım. Ah! Ateş etmek kaldırıldı.
Hayır.
Ben öldüm o zaman. Ah!
Niloşlar gitti falan dermişim.
Bir dakika şu cipslerden biz de alalım bir tane ya. Yerim sonra ben. Canım çekiyor, bekle.
Ne? Arda abi bence bize gel.
Bir dakika.
Bizde
Hadi Arda ye al. Denize var bak.
Tamam oturun beraber yiyelim o zaman. Hadi buyurun.
Orada kalabalık. Gel buradan ye gel.
Buldum. Ay.
Dur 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 dur. Al.
E, poşetin içinde böyle yiyelim.
Hayır hayır burada ye ye. Otur ye. Öyle bir şey çocuk var.
Evet. Bir tane var. Bir tane.
Ver onu da. Siz seviyorsunuz ya fıstıklı alıyorum.
En güzeli. Teşekkürler. Ben gelir gider yerim böyle. Hadi devam. Üç, beş. Aa!
Silahlar çek. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Stop, pop, pop, pop. Pop, pop. Stop. Silahlar. Çek.
Bomba pa. O sırada ben çık çık.
Kelepçeleri takacağım dön arkana.
O sırada ben çık. Ben de aşağıdayım, silah çek.
Teslim ol.
Hayır.
Teslim ol dedim. Yoksa silah üstüne boşaltırım.
Bomba kardeşim. Oraya bak. Kapattım burayı, kilitledim.
Bir metre var. Getir kelepçeleri getir.
Kilitledim orayı.
Arda.
Pusuya.
Hayır.
Kaca.
Arda abi kele arkadan kelepçeliyorum Arda abi ya.
Boğuldular geliyorum. Aa, girdim. Bak makinasıyım.
Bir dakika topları kaldıralım.
Tamam ya.
Makinasıyım.
Çünkü bu son voleybol topu hakkım. Bu da çalınırsa yanarım.
Kısıtsız cinayet oluyor Arda abi.
Hah. Şu topları kaldırmamız lazım hemen.
Topları hangi gerizekalı çıkardı acaba?
Öbürü de burada. Bundan sonra topları kaldıracağım böyle oynamadığınızda.
Ben kaldım.
Al koy. Ceketle üstünü kapat da ne olur ne olmaz. Korkuyorum artık.
Böyle olmadıktan Arda abi.
Ya oynanıyor işte, ne yapayım yani. Ben bana alınan iki yüz liralık voleybol topunu bile çaldırdım sen. Haberin yok galiba. Bilmiyorum ki sen. Sen üstünü kapat. Oynuyoruz. Hadi gel.
Hadi oynayalım.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon böyle ben.
Çıkar. Çıkar.
Getir elime.
Pişan.
Kelepçeli direkt. Arda abi cezaevine.
Hayır bırak beni.
Ceza. Cezaevine.
Cezaevine!
Ne cezaevi ya?
Pop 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 pop.
Ay boyunca ben yemem
Aa, af istiyorum.
Af istemezsin.
Oraya bomba atacaklardı. Pat attımlar.
Af istiyorum.
Atladı patladı. Al sana bomba attım.
Cezaevinden direkt kaçarak mı çıkacaksın ha?
Sessizlik hakkına sahipsin.
Telefon hakkı da var.
Silah tutarım yoksa teslim ol.
Gözlerimi açayım.
Yoksa teslim ol, yok tutarım.
Aç. Aç aç.
Açayım mı?
Aç.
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 Ya buradan kaçarsam?
Kaçamazsın ki.
Kaçamazsın, kilitli.
Ay hepsini elektrikle donattım.
Buradan atlarım.
Her taraf kilitli.
Hayır.
Burası da bu ve her taraf askerlerle dolu.
Hepsini elektrikle donattım. Evet.
Pis gördün.
Hayır.
Benim ne pompalı?
Aa.
Bak, teslim ol arkadan silah çek.
Arda'dakini alsan kesinlikle.
Vur. Vur.
İki gün gelmedim ya, özlemişim ama.
Bak teslim ol yoksa vurarım sana. Gelmemiş.
Ben.
Kafana.
<laughs>
Hayır. Amanım.
Ah.
Bu nerede ya? Korktum ben. Seni kalkanlar.
<laughs> Ne oldu, korktun?
Pap pap pap.
Ah.
Mortal Kombat oynuyorum ya. Mortal Kombat. Ne mu?
Aa.
Bak annem bana istediğim üç şeyden bir tanesini alacak ya.
PlayStation'da o var.
Evet.
Tam bugün Zeynep'lere gidiyoruz.
G T A'da var.
Cidden ama evindedir kesin, anneannesinde değil. Nesrin teyze mi yoksa kendi evinizde mi?
Bizde.
Karım.
He, bu arada Nes şey benim anneannem bizde oturuyor zaten.
Hayır var mı? Kaç var PlayStation?
Sizin kaç tane eviniz var? Ha tamam. İki tane.
Gerizekalı. O da oturduğumuz ev.
<laughs> Yes.
Eskiden almışlardır onda.
Şey eskiden ben daha yeni doğmuşken hatta sürekli hayal kurardım.
E, nereden bileyim?
Eskiden aldılar değil mi?
Neye?
Evinize.
Bundan sonra.
Hayır, bu, bu oturduğumuz kira.
Ha, kendi eviniz diyorum.
He, kendi evimiz yok. Yani iki buçuk biliyor musun bizim şu an oturduğumuz ev?
İki buçuk milyar.
İki buçuk trilyon trilyon.
Of.
Trilyon sen ne diyorsun?
İki buçuk milyar sanıyorum ben.
Güzel. Ha pardon, dokuz buçuk mu ne?
Dokuz buçuk değildi. Dokuz buçuk trilyon villa veriyorlar.
Arda abi beni buraya çıkarsana.
En fazla üç trilyon.
Hayır trilyon değil be, dokuz buçuk bin.
Billahi daha iyi.
Arda abi buraya çıkar.
Ha bin lira dokuz buçuk mu tamam.
Ben nasıl açık kapıyı?
Silah çek!
Aa, bırak beni.
Çık çık.
Geçen size şurada bir tane sordum yedi buçuk milyon yedi bin beş yüz lira istedi yetmiş metrekare basket sahasının orada.
Ne yapalım?
Aa.
Öyle tabi burada evler çok pahalı.
Çık çık bu. Çık çık pa.
Hayır, buradakiler çeşme altına göre baya baya iyi. Çeşme altında yazlıklar on bin lira.
Ha, yazlıklar ama o, pahalı.
Tamam işte benim dayımın da yazdıkları.
Hatta kiralıklar on bin lira.
Arda abi beni buraya çıkarsana.
on beş bin yirmi.
Buradan evet.
Arda abi
Öyle biliyorum.
Tamam.
beni buraya çıkar.
Orası ama tatil yeri.
Yemin ediyorum var ya, affedersiniz ama dünyanın ağzına sıçtılar yani.
Tamam, süper. Doğru söylüyorsun.
Sen yurt dışına mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Nereden bildin bak inşallah.
Güney Kore'ye gitmek istiyorum.
Ben yok ya.
Umarım gidersin bir gün.
Orada bilekliğim.
Ben Los Angeles'a gitmek istiyorum. Benim hayalim.
İnşallah işin orada olur da gidersin.
Sıcak suda pa pa pa.
İnşallah abla.
Aa!
İnanmayacaksınız ama ben şu an gerçekten bir işte çalışıyorum zaten.
Arda abi beni buraya çıkar.
Nasıl?
Bildiğin çalışıyorum.
Ha, aa ne güzel.
Otel.
Ha, nerede, ne iş yapıyorsun?
İşte müşterileri falan.
Hem karşılıyorsun.
Yok yok, yemek yapıyorum işte öyle.
Bravo.
Bravo, helal olsun.
Ben kendim evde kek falan yapıyorum.
Helal olsun.
Çok seviyorum.
Görüyorsun marifetle.
Ama bak en zor en zor pasta. Pasta da yapıyorum. Kendi doğum günüme kendim.
Bir gün gidip Zeynep barda pasta yiyelim.
Evi nerede bu? Evin nasıl? Ben evini bilmiyorum.
Arda abi biliyor gelecek.
Aman.
Ben biliyorum evini zaten. Biz de yardım ederiz birkaç bir şey artık.
O sırada Ay.
Tamam ya. Bir.
Hadi devam edelim mi oyuna?
Devam. Devam edelim.
Arda abi ben hızlı yapıyorum. Siz gelmeden ben yapmış olurum.
Oo, helal sana o zaman.
O sırada Arda abi. Tamam sen de kalırım.
Evet, bunu azıcık erkek yaşadı. Her şeyi biliyor.
Tamam.
Bunu azıcık erkek yaşadı. Her şeyi biliyor. Cidden eli marifetli. Aferin valla. Hadi devam edelim mi?
İnanmayacaksınız ama ben bazen babamla birlikte işte yeni odalar falan yapıyoruz. Tuğlaları falan taşıyorum. Yani güçlüyüm bu arada ben.
Ha, okey. Evet.
İkra, İkra ile aynı güçteyim.
Ne oluyor lan?
Mesela abim beni bilek güreşinde yenemiyor.
O
Bir kere yapalım bile köy.
hayır olmaz, kolu kırık.
Doğru.
Kolu iyileşince. Üç ay sonra.
Ha?
O sırada ben.
Üç ay sonra. Hazi, şey, şu an hangi aydayız? Bir dakika. Aralık,
Severim.
Ocak, Şubat, Mart.
Ya hemen.
Ama benimki öyle normal kırık değil, tozlu kırık.
Mart'ın on beşi gibi iyileşir. O ne?
Ya hani şey oluyor ya böyle toz toz kırık oluyor onlardan. En zor iyileşenler.
Bilmiyorum. Eyvah. O kadar kötü.
Yandım.
Ama eğer iyi bakarsak üç haftaya kalmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi devam edelim mi oyuna, başka bir şey mi oynayalım?
Devam.
Arda abi benimki çıktı üç ayda.
Yılbaşına iki gün. Zor oldu.
Arda abi benimki üç ayda çıktı.
Evet.
Başında.
Yılbaşında siz evde şey bir şey yapacak mısınız?
Bizim başında belki bilmiyorum çıkabiliriz de.
Böyle müzik falan açacak mısınız?
Biz ablamlarda
Ha, siz doğru bir yere gideceksiniz en
Arda abi sana bir şey
çıkarız ya.
iyisi.
diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim.
Ama duruma göre değişir ya.
Bence Alsancak'ta tutamam.
Eğer siz bana gelirseniz işte.
İşte biz de onu belki düşünmüştük. Bir değişiklik yaparız
Tamam
Biz
demiştik.
gelin.
ablamlara gideriz ama. Bilmiyorum.
Abi, abi tamam gelin bize.
Bakarız. Tamam geliriz.
Gelelim.
Yılbaşı kurabiyesi de var bizde.
Biraz Zeynep Bağlar'a gidelim, sonra gider. Biraz da annemle kutlarım.
Alsancaklara akarız. Alsancak geceleri.
Çok içki içiyor orada. Bırak onları.
Arda abi
Oynayalım mı?
Bak şimdi.
Ben öyle istiyorum.
benim üç ayda kolum iyileşti.
Bak. Alkolle getirmek.
Üç ayda.
Şimdi oyna.
Oldu canım, annem nerede bizi?
Ya hayır, yılbaşına dışarı çıkmayacağız.
Arda abi.
Tehlikeli. Gerek yok, ev iyi.
Bakın şimdi.
Arda abi.
Ben bizim yılbaşı ama ama bizim yılbaşı planımız şu.
Öyle mi? Yavaş.
Ev.
Bizim de bu çünkü içki içiyorlar dışarıda.
Bu kadar.
Arda abi diyor.
Ya ben dışarı düşünemem.
Ama şey, ablamlar tabii ki de sahneye gidecekler.
Arda abi. Deniz Arda abi bir şey desene.
Aha, Şanşer'in konserine gitmek.
Arda. Benim Ar Arda ben sana dedim.
Bilet mi aldılar?
Evet, Şanşer'in konserine gitmek istiyorum ben.
Arda edilmek yok. Ben sana Arda abi.
Ne kadar ki bu bilet?
Çünkü Sokrat ablamın arkadaşı olduğu için bilet yüz liraya.
Abimin ayağı kırıldı.
Ucuz.
Normalde üç yüz lira falan yani. Ama bize Sokrat Şanşer'in arkadaşı.
Sokrat kim ya?
Arda abi.
O nasıl bir şarkıcı ya?
Arda abi diyor.
Arda.
Çok güzel.
Abimin
Neyse oyuna devam edelim mi?
Arda abi.
Kaybettiğim aşk.
Hiç dinlemedim.
Arda abi.
Bak hem
Ablam.
Ha.
abimin ayağı kırıldı akşam.
Ha.
Hidayet.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Altına gitti işte.
Evet.
Hidayet.
Biliyorum.
Hangi ara Hidayet?
Abim bir tek kafasını kırmadı bak. Ayağını kırdı üç defa. Sonra ayak bileğini kırdı. Parmağını kırdı. Orta parmağını, işaret parmağını kırdı. Kolunu da kırdı. Bileğini de kırdı.
Olmaz inşallah bir daha. Hadi oyuna devam edelim. Başka oyuna geçelim mi?
Ben
Ya bir şey soracağım. Bunlardan bahsetmeyelim de bak.
On, on, on.
Oyuna devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Hadi yılbaşı planları Arda.
Hayır oyuna...
Evet. Devam.
Benim yılbaşı planım yok. Ben evdeyim söyledim.
Tamam.
Oyuna devam edelim mi?
O zaman Sıla gel.
Arda abi.
Sen oynamayacaksın mı?
Oynamayacağım.
Tamam hadi hırsız polis oynayalım. Kaçın.
Arda abi. Bir sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bakın bana.
Bak benim üç aylık kolum iyileşti.
Bu ne? Bakın bana.
Biliyorum sen çok zorladın. Hadi hırsız polis oynayalım.
Şimdi bak.
Yavaşına.
Hadi kaç.
Yılbaşından gel bize. Bir abimin PlayStation PlayStation'dan Çakal.
Müzik açacak mısınız? Müzik açacaksanız ben de gelirim.
Çakal tamam mı?
Sıkalarsa.
Ya ben
Bak.
Evet, tamam beş gün sonra ya.
maymun kurum oynayalım.
Hani hırsız polis istiyordum?
Ben oynamayacağım şu an.
Hayır ya maymun kurum.
Ne oynayacağım?
Şer Allah.
Maymun kurum.
Tamam maymun körebe oynayalım hadi. üç, beş, yedi, on.
Maymun kurum. Ben. Ben ne diyeceğim ben?
Bizim takım şampiyon böyle biliyorum. Hadi geç ya. Müzik açacak mısınız yılbaşında? O zaman ben de gelebilirim.
Ben şimdi ne diyeceğim biliyor musun?
Arda abi gelirse ben şarkı veririm.
Abimin
I'm a Barbie girl.
Müzik, meyve suyu içecek var.
Aynen bilmiyor musun?
Müzik, meyve suyu yiyecek varsa gelirim. O zaman gelirim.
çocuklar.
O zaman gelirse.
Çocuk.
Çocuklar. Çocuklar.
Şöyle güzel bir müzik, yiyecek, biraz da meyve suyunu hayır demem.
Parkta kutlayalım.
Aa!
Parkta.
Abi herkes bir bira içiyor sen.
Hayır ya alam.
Yo abi içmezler ki, sahne var, konser var, nereye içiyorlar?
Ha.
En iyisi evde evde. Evde en iyisi.
Ya parkta çıkan Esma, ben falan burada kutlayalım.
Ya kutlayalım ha, fark etmez.
Burada kutlayalım.
Allah hayır. Dokuz gün sonra benim kontrolüm. İnşallah iki haftaya çıkar. İki hafta.
Ben on beş yaşıma daha girmedim. Girmedim. on beş yaşıma ben
Hmm, kaç.
Ay dur Arda şunlar oynayacak da ben de oynayacağım şimdi.
daha gireceğim.
Abimden küçüksün. Çek.
Şunlar oynayacak ben de oynayacağım.
Siz şu an oynayacak mısınız, konuşacak mısınız Zeynep Bahar?
Bir yaş küçüksün.
Zeynep Bahar oynayacak mısınız, konuşacak mısınız?
Konuşacağız.
Tamam onlar şu an oynamıyor musun? Sen oynuyor mu Kerem Emin?
Yani on altı.
Hayır.
Başka oyun?
Ben de onlardan konuşacağım.
Ben...
Gidiyorsun, onların belki konuşacak özel bir şey vardır.
Yok yok.
Bir şey oynamak istiyor mu?
Yıl
Hidoş.
Ya.
Benimle
Ha?
Ya.
Çok dans yapacağım
İstemiyor mu?
İstemiyorum.
hayat.
Deniz oyunu oynayalım mı? Ha?
Ay.